Şimdi bizim ekip var. Ha bu elindeki ne diye sormayın. Bu ekipteki herkes illaki yüz yüze bir ve bir görüşmüştür şimdi. Ama bu ekipteki hani herkesi böyle aynı anda aynı mekanda hiçbir zaman toplayamadık, tamam mı? Keşke toplamayaydık bugün de. Neyse abi, bu ekip hayatında ilk defa buluştu. Keşke buluşmasaydı. Nasıl ama?
Dolaba değil kardeşim. Yiyeceksin her şeyi, ben seni biliyorum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu
Burada aldım.
kamera bayağı <laughs> öl ya. İyiymiş ya.
Bence de iyiymiş.
Çorap Allah için açsana bir çoraba bir bakalım.
Ben size söylüyorum.
Bu adam az önce eline ver. <laughs> İlk defa UFO görmüş masum köylü amına. Korkunç ama.
Okulu çorabına kurban.
Oğlum bura çok karanlık ya.
Karakter olan Goku.
Aynen.
Beyler bir şey diyeyim mi? Eyüp yürürken önüne bakmıyor bu. Az önce yemin ediyorum baktım şöyle yürüyor.
Burada ne var lan?
Ne lan?
Acı tatlı.
Arkadaşlar ses ve görüntü canlı yayına gidiyor bu arada.
Sucuk var.
Biz de canlı yayındayız zaten, haberiniz olsun.
Mısır unu.
Geğiremedim lan.
Buzdolabının içeriğini sanıyor. Oğlum Safiye sor. Önce şey yerleri tanıtabilirim. Bu adam nerede abi? Bu adam nerede? Dolapta.
Evet. Abi kimler geldi bugün?
Ben şu yatağın arkasındayım.
Evet. Eyüp yatıyor zaten.
Bu kim amına? <laughs> Bu adam bunun içine girecek. Girmene gerek yok.
Bana şey Mehmet
Ben de buraya gireceğim. Sinan bilgisayarın altına girecek.
Kulağını patlatırım.
Bu kim amına?
Herkes geldi Mehmet, sen eksik. Tam telefonu kapat.
Diyeceğim sana olmaz ki.
Bana olur lan, niye olmaz?
Gene bak. Aynen sen onu giy. Şey,
Oluyor mu bu?
Olabilir. Zar zor taktım sana bakayım.
Harbi mi?
Neyse takalım.
Doğum günün kutlu olsun Mehmet.
Mehmet! Olsun Mehmet!
Doğum günün kutlu.
Oğlum müzik nerede amına?
Lan müzik nerede?
Müzik yok.
Aa parmağım yok. Oğlum
Değerli kardeşim.
Doğum gününü Çık.
Abi hemen video açın amına. Üfle.
Şak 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 şak. Reisimizin de vatan gülümsemesi amına koyayım.
Da iyi öksürdüm.
Bir iki dakika daha olsaydı ben bacakları titreyip düşerdim.
Ya geç oldu.
Sahte Doğum günüm var ya bok gibi geçti ya.
Dondum var ya. Sahte ne var? Bu sahte değil. Anlamıştım.
Merhaba, adım ne?
Hadi abi hayır hiç görmedim ki ben.
Ben de görmedim.
7 yıllık Discord'daki ama kimse kimseyi tanımıyor.
1.90 falan bekliyorum.
Ne?
Nerede?
El problema.
Abi ben ceketi niye çıkardım? Bu dolaba değil kardeşim.
Telefon nasıl ama?
Yiyeceksin her şeyi, ben seni biliyorum. Çok iyi.
Lan şey video oyun kamera açısı.
Yer boku babana kilitliyor.
Okidoki dost.
Sami bana da su atar mısın?
Yine zaman geldi. Ben dedim BİM'e gidelim diye.
Sami'yle beraber.
Ben gelirken BİM'e uğruyorum.
O zaman oğlum pazar günü bizim. Tamam mı? Cüme iyi koy. Lan oğlum ben suyu ne içiyorum?
İzzet'i de çağırdım. <laughs> Eyüp'ü de şöyle alalım.
Abi hepimiz şöyle yapsak. Abi öyle.
Yedi zenci al.
Beyler elma var burada çarp.
Yo, what's up? Wow.
Ne oluyor?
Al tamam şimdi dümdüz yukarı.
Kanka kamera yok. Az siktir, doğru kamera yok. Pardon.
O geliyor gerisi.
Focusing bak şu an focusing amına koyayım, tamam.
Hocam.
Ben bunu indiririm bu arada.
Kanka abi 2 saattir burada mıyız?
Kanka oraya devam et. Biraz daha ileri.
Biraz daha ileri. İleri biraz daha. Biraz daha ileri
İleri direkt.
Kanka görebilir miyim?
oğlum, bayağı ileri. Kanka Eyüp sen deniyorsun değil mi?
<laughs> Yavaş yavaş mı indireyim?
Biraz bir şey var. Çiçek var mı?
Yok.
Yok mu? Çiçek al lütfen kola.
Çitlek var, çitlek var. Çitlek kavurmamız lazım onu.
Ya çiçek al.
Craftlayak oğlum bildiğin toplayak ederden.
Al kanka çiçek. Robota dönüşen uçak varmış lan, alalım mı?
Kanka cips yemiyor muyduk ama?
Ha doğru diyorsun. Boş ver oğlum.
Bu kim amına?
Herkes geldi.
Yunus bir şey diyeceğim bu.
Ya biz niye buluştuk?
Burada aldığımız tüm ürünlerin kutusu var.
Oo! Çekilir misin?
Hayır çekilemem.
Ne oldu? Geçtim şimdi. <laughs> Ne oldu? Bu kim amına?
Ne olur kafayla. Ben at ya.
MF ne motherfucker?
Motherfucker! Motherfucker! İn artık. Lan çok tatlı kafaya bak vuracağım.
O 20 bin lira.
<laughs> Bu kim amına?
Sen de oradan kontrol et kanka.
Bir saniye vakti var bunun. Kamera niye? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu kafası çok tatlı ya.
Yok ya bir şey. Belki can çekme, belki can yenileme.
Çok tatlı bu. Ben biraz daha tuvalete girmesi vallahi eline işemek zorunda kalıyorum.
Abi git oğlum. Gel bak tuvaleti gösterme sana.
Yok. Biliyorum biliyorum. Tamam kanka.
Ben yine gösteririm.
<laughs> Doğum günü. Zoruna mı gitti? Rahatsız mı oldu?
Evet gitti. Rahatsız oldum.
Rahatsız mı oldu? Rahatsız mı oldu?
Rahatsız oldum.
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 Rahatsız mı oldu? Rahatsız mı oldu?
Rahatsız oldum. Oldum.
Oo. Çıkmış he.
Ha benim de Tıraş makinesi ben yanımda getirmedim ama.
Tıraş makinesi var mı ya? Hı? Benim tıraş sürtüne sürtüne şey var mı? <laughs> Senin onlara.
Ehliyet o fotoğraf çıkacak. <laughs> Şuna bak amına koyayım.
Bakayım mı? Nerede?
Suriye'den yeni kaçmış bir Afgan burada.
Kimsin? Bu kim ama? Aa bir dakika ben var. <laughs> Bunu yaparken yanlış ya.
Salak yanlış şey yaptın amına.
Zaten boyu uzun aşağı bakıyor.
Vallahi herhalde editörümüz bu.
Benim oğlum zaten.
Bu adamlar iki aydır bizi... Elit Boss nerede lan? Elit Boss nerede?
Adam bak.
Oğlum bu kim amına?
Dur abi. Oh my god.
Oha!
Yedim seni.
Beyler şu an sırası değil.
Sakin olun diyor.
Ne monopolisi ya, dalga mı geçiyor?
Go-kart'a gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz?
Bence gidelim. İmkansızlıklardan dolayı go-kart yarışını kayda alamayacağımız için ben yarışı kafanızda canlandıracağım. İki tur ısınma turu attık. Herkes sıralandı abi. Başla dedik. Abi herkes başladı. Herkes gidiyor böyle, tamam. Tam bir anda üçüncülükten yedinciliğe düşüyor. Etrafına bakıyor. Herkes yanından diye tur bittiğinde ben birinciliğe oturmuştum. Eyüp ikinci ve Yunus Kamber de üçüncü. O sırada Mehmet bariyere girmiş. <laughs> Neyse abi Mehmet bariyerden çıktı, devam ediyor. Ben biraz Eyüp'le aramdaki farkı açarken bir baktım Mehmet bir daha bariyere girmiş. Sonra abi pistte bir tane lastik vardı, yolun kenarında duruyor. Yarışa Sinan abi baktım abi, arabayı kenara çekti, lastiği aldı, kaldırdı, kenara koydu, sonra yoluna devam etti. Krala bak. Abi sonra ben bir baktım Ali pite giriyor. Oğlum böyle bir yarışın içinde miydik, pite falan giriyorlar dedim. Meğersem arabası arızalan. Adam pitte araba değiştirdi lan. Neyse abi bu araba değişimi falan onun biraz vaktini aldığı için bayağı bir sonunculuğa düştü. Abi sonra ben Sinan abi baktım bariyere girmiş, araba böyle geri geri ittire ittire çıktı. Yardım da beklemiyor. Kendi işini kendi görüyor. Sonra abi ben Mehmet'e tur bindirmeye geldim. Mehmet yine bariyere girdi. <laughs> Yarışın sonlarına doğru Yunus Eyüp Kamber'den ikinciliği almış. Nasıl koydum adlı hareketini yaparak yoluna devam ediyordu. Tüm bunlar olurken ben Yunus Kamber hariç pistteki herkese tur bindirmiş. İkincilerime ortalama 45 saniye fark açmış, yoluma devam ediyordum. Arkamda kaos olmuş böyle, bariyere girenler, lastik kaldıranlar, arabası patlayanlar. Ben böyle yolumda devam ediyorum ama. <laughs> Yarış sonrası sıralamayı da ekranda yine görüyorsunuz. Neyse abi yarış bitti. Herkes işte kenara geçti, indi arabadan falan filan. Günden sonra bu ekiple go-kart'a geldik.
Ama ne?
Sapladım hepsini. Sapladım hepsini. Beyler yarış sonrası. Nasıl sapladım ama?
Gel gel.
Ne oldu lan?
Bana saplayamadın.
Ne oldu lan?
Şike var burada.
Şike mike yok.
Anlaştılar.
İlk üç şu an burada.
Bir dakika. İlk üç burada beyler.
İlk üç burada.
Podyum şampanya patlatalım. Oğlum bu kim amına? Bu adam az önce eline ver.